Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün enfes bir tatlı tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tencereye 3 su bardağı suyu alıyorum. 3 su bardağı suyu aldıktan sonra aynı şekilde 3 su bardağı sütü tencerenin içerisine alıyorum. Sütün tamamını tencerenin içerisine aldıktan sonra 5 yemek kaşığı toz şekeri tencerenin içerisine alıyorum. 1 çay bardağı buğday nişastası, 1 çay bardağı unu da alıyorum. Çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Tencereyi ocağa alıyorum ve sürekli karıştırıyorum kaynayana kadar. Sizlerin de gördüğü gibi koyulaşmaya başladı. Kaynadıktan sonra bir paket vanilin, bir tatlı kaşığına yaklaşık tereyağını da içerisine alıyorum. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Borcamı suyla ıslattıktan sonra muhallebi tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra borcamın içerisine döküyorum. Tamamını borcamın içerisine döktükten sonra borcamı şöyle bir sallıyorum her tarafına eşit dağılması için. Üzeri için hazırlayacağımız çikolatalı sos için 2,5 su bardağı sütü uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Bir paket çikolata sosunu tencerenin içerisine ilave ediyorum. Ve daha sonra güzelce karıştırıyorum. Ardından ocakta kıvamı alana kadar karıştırarak kaynatıyorum.
Ocaktan aldıktan sonra ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Üzeri kabuk tutmaması için. Daha sonra muhallebin üzerine her tarafına gelecek bir şekilde döküyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çikolata sosunun her tarafına dağılması için borcama bu şekilde sallıyorum. Ve daha sonra derin dondurucuda 4 saat beklettim. 4 saatin ardından bir bıçak yardımıyla dilimler halinde kesiyorum. Dilerseniz bu tatlıyı akşamdan yapıp sabahleyin de misafirlerinize sunabilirsiniz. Gerçekten de çok kolay, çok lezzetli ve çok pratik bir tatlı. Sizlerin bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dilimler haline kestikten sonra servis tabağına alıyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Sizlerin de gördüğü gibi. Ben üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Ben sizler için kıvamında göstermek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi bulut gibi hafif, muhteşem bir tatlı tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Tarifimi güvenle deneyip denedikten sonra yorumlar kısmında benimle de paylaşırsanız çok sevinirim.
Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi oldu. Sizlerin bu tarifi gönül rahatlığıyla denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben sizler için tekrar kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu sizlerin de gördüğü gibi. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.